Canım kardeşim. Babamın doğum günü. Babam geliyor. Şşt.
Siz ne konuşuyorsunuz bakalım öyle fısır fısır?
<laughs> Biz mi? Biz ne konuşuyoruz çocuklar? Aa, sen giyinmişsin, hayırdır?
Aklımda güzel bir proje var. Onu gerçekleştirmek istiyorum.
Hayırdır, neymiş o güzel proje?
Bahçede kendime ait bir atölye yapmak istiyorum. Boş vakitlerimde orada çalışmak için. Yapacak çok işim var. Hoşça kalın.
Evet, babanızın doğum günü için ne yapacağınıza karar verdiniz mi?
Düşünüyorum anne. İnsanın aklına pat diye hemen özel bir fikir gelmiyor.
Ne almalı, ne almalı?
Ben bir tamirciyim. Ne kadar da yetenekliyim. Her iş gelir elimden. Ben en iyisiyim. Lay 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 lay.
Bence Galip Bey'i balık tutmaya götürelim. Galip Bey balık tutmayı her zaman çok sever. Tabii bana da balık vermeyi hiç ihmal etmez.
Ben babama yeni bir araba almalıyım.
<laughs> Araba mı? Babana araba almayı mı düşünüyorsun?
<laughs>
<laughs> Kızım, senin araba alacak kadar paran var da biz mi bilmiyoruz?
Bir araba kaç para biliyor musun? Aman Mine, bazen çok komik hayaller kuruyorsun.
Belki de babama araba yerine bir at hediye etmeliyiz. Düşünsenize.
Aa! Hadi bakalım de. Hadi gitsene. De, de. Birlikte ormanda bir yolculuk yapalım mı? Hadi bakalım gidiyoruz. Çocuklar siz de beni takip edin.
Canım kardeşim, bu çok uzun bir yolculuk oldu. Bu çok ama çok zor. Bence başka bir hediye düşün.
Evet. Ata ve Midillilere yazık. O kadar yolu nasıl koşacaklar?
<laughs> Babanıza mutlaka para verip bir hediye almanız gerekmez çocuklar. Babanıza onu sevdiğinizi göstermeniz bile yeterli.
Ah! Oh! Ah! Of!
Aa, babamın sesi bu.
Galip, iyi misin?
Ah! Aman aman! Ah! Ah!
Galip, ne oldu?
Ah!
İyi misin baba?
Parmağım! Çivi! Çekiç! Ah! Sonra tahta kafama. Of! Of!
Ah Galip, biraz dikkat etsene. Çok geçmiş olsun. Dur sana yardım edeyim. Doğru eve gidiyoruz.
Ben ilk yardım çantasını bulayım.
Gördüğünüz gibi Galip Bey tamirat konularında çok yeteneklidir. Ama bazen iş kazaları oluyor. Görünmez kaza.
Nasılsın Galip? Parmağın biraz daha iyi mi?
Ah. Evet Laleciğim. Ama tam da kulübeyi boyayacaktım. Son çiviyi çakıyordum. Çekici bir vurdum, parmağıma denk geldi. Tahta ikiye bölündü. Tahtaların biri havalanıp kafama düştü. Bir yandan parmağım, diğer yandan kafam. İşim yarım kaldı.
İyileş sonra yaparsın Galip. Ama bu parmağın kolay kolay geçmez, onu bil.
Anlaşılan işimi bugün bitiremeyeceğim. Çok da güzel olacaktı. Boyaları da hazırlamıştım.
Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun canım kardeşim?
Aa, sen de mi muzlu süt içmeyi düşünüyorsun?
Anlamadın beni. Yaklaş ve iyi dinle.
Buraya neden geldik abla?
Anlattım ya canım, babamın doğum günü hediyesini hazırlamak için.
Ah, bu çocukların aklından ne geçiyor ben hiç anlayamıyorum. Sence biz neden buradayız? Ah, Biber çok iyi arkadaşımsın. Seni çok seviyorum ama bir kere de sorduğum bir soruya cevap ver. Hep boş boş bakıyorsun bana.
Nasıl yani?
Babamın yerine kulübeyi biz boyayacağız canım kardeşim.
Aferin Mügecim, çok iyi bir fikir. Babanıza çok güzel bir doğum günü hediyesi vermiş olacağız.
Aa, yaşasın! Boya yapacağız, boya yapacağız.
<laughs> Umarım bizi de şu boya işine karıştırmazlar.
Çok güzel hediye olacak.
Mıncır ve Biber de bize yardım edecekler. Tabii babama vereceğimiz hediyeye onlar da katkı yapmak isterler. Fırçalar burada arkadaşlar. Biber, sen merdiveni getirir misin? Mıncır, sen de boyaları karıştır.
Çok güzel oldu.
Aa, ne kadar da geç olmuş. Herhalde herkes yatmaya gitti. Allah Allah. Çocuklar yataklarında değiller. Lale de yok. İyi de bana haber vermeden bir yere gitmezlerdi. Yoksa başlarına bir şey mi geldi? Lale'yi arayayım bakalım neredeler? Aa, bu saatte bahçede ne işleri var ki? Burası da ne kadar karanlık.
Sürpriz!
Aa!
<laughs> Beğendin mi baba?
Çok güzel olmuş çocuklar. Çok teşekkür ederim. Bugüne kadar aldığım en iyi doğum günü hediyesi.
Hadi mumları üflemeyecek misin?
Aa!